Bir şey demeyecek misiniz çocuklar? Nasıl ha?
Rüstem abi çok güzel olmuş.
Olmaz bu. Olmaz.
Olmaz olmaz. Ahmet doğru söylüyor abi. Yani böyle renkleri falan bir garip olmuş. Gölgelendirmesi iyi değil. Karanlık olmuş değil mi Ahmet?
Evet evet, olmaz bu olmaz. Atın bunu.
Aman çocuklar, ayıptır söylemesi. Bu orijinalinin birebiri aynısı.
Filinta gibi çıkmışım abiler. Yapmayın gözünü seveyim. Çok güzel olmuş ya.
Ya Rüstem abicim bak. Kayıp bile yazamamışlar güzel abicim. Kayıp yazmışlar. Kayıp ne lan? Olmaz bu.
Onu Şenol Bey istedi. Vurucu olurmuş böyle yazılırsa.
Rüstem abicim şöyle bir şey yapalım. Sen Şenol Bey'le mutlaka konuş. Başrollerin benim, starlarım bu afişi beğenmemişlerdi. Hatta o kadar beğenmemişler ki de tenazül uzuvlarını bile silmezlermiş de.
Ama bence çok iyi ama.
Oğlum bunlar Ahmet Yıldız'ını söndürüp kara delik yapmanın peşindeler mi lan? Ha? En kenara koymuşlar beni Murat Cemcir. Hayır orta yere geçiyorum. Afişteki tek kadının da en uzağına koymuşlar. Şerefsizlere bak lan. Ne lan bu? Eciş bücüş. Orta yere de koymuşlar muşmula suratlı Sadi Selvi boylu maşallah. Ahmet Kural cücesini de en arkaya koymuşlar. Neymiş efendim? Puan toplasın. Bırak lan bu işleri. Olmaz bu. Buna olur diyen adamın mezarına su dökmem. Giderim o yapımın da yapımcının da ağzının orta yerine bırakırım.
İyi ki demedin la. Vallahi bak sen şimdi söylesen kesin Rüstem abi gidecek Şenol Bey'e bunların hepsini anlatacak. Bazen diyemiyorsun ya, iyi oluyor Ahmetciğim. Sadece 3 tane başrolüz biz ya. Ahmetciğim 2+1.
Bir, bir, bir.
2+1. 1+1 dur. 1+1 dur.
Sadece bir stüdyo. Tek başıma bir. Residence.
Abiler konuya odaklanabilir miyiz lütfen?
Ha ne diyor? Nerede kalmıştık?
Üç başrolüz diyordun.
Ha işte oğlum biz 3 tane başrolüz lan. Bize kim atar yapabilir? Siz sağdan ben soldan sıkıştıracağız Şenol'u, anlayacak Baytar en sonunda.
Yalnız abiler keyfinizi bozmak gibi olmasın ama Ahmet hikaye gereği kenarda. Bu ortadaki kadın da önce Murat abiyle sonra da benle.
Değişecek oğlum o değişecek. Murat bir şey söyle, değişecek o değil mi? Hayır yani ben de istiyorum. Hayır istemeyi de bırakıyorum. Bu dizide eğer birisi birisini bastıracaksa o bastıracak insan benim. Bunu herkes biliyor. Bir tek bu afişi yapan pezevenk bilmiyor.
Aynen Johnny aynen. Biz baştan işimizi sıkı tutarsak her şey olur oğlum. Ezdirmeyelim lan kendimizi. Daha kadın kastı yapılacak. Hiçbir şey belli değil. Neydi adı?
Kezban.
Katie Kezban mı yapmışlar?
Kadriye bile olaydı daha iyiydi Ahmet.
Daha Çağlar var değil mi? O da müzisyendi zaten.
Ya.
Ahmetciğim onu gidelim kardeşim biz kendimiz bulalım. Atalım ondan sonra Şenol Baytar'ın önüne. Ya oğlum en azından tanıdığımız bildiğimiz birisi oynasın lan bazı rolleri de ha? Yanlış mıyım kardeşim? Ondan sonra siz sağdan ben soldan sıkıştıracağız Şenol'u, anlayacak Baytar.
Şu senarist midir, çevirmen midir? Pınar Batum muydu adı? Onu da bulalım, sıkıştıralım. Bu adam gazi sonuçta ya, asker. Yani bu adam kadınlardan ne kadar uzak durabilir ki? Hayır, bu adam aylardır 100 tane erkeğin içinde banyo yapıyor, yıkanıyor, bilmem ne yapıyor. Olmaz yani, diyelim.
Değil mi ya? Halledin oğlum bu işleri ya.
Sen?
Benim şey var ya. Güneş girmeyecek de benim bugün eve.
<laughs> Doktor girecek.
Ah, doktor gelecek evet. Kendi ellerimle ona yemek hazırlayacağım. Mumlar, şaraplar falan. Ayıptır söylemesi. Bugün Feride yengenizle benim üçüncü gün dönemimde. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Niye vuruyorsun? Niye vuruyorsunuz oğlum?
Sayın.
Buraya gelecek bu. Buraya gelecek.
Sanıyordum. Siz de kostüm giydirdiniz bana. Ben orada saatlerdir kendi kendime çay kahve verme oyunu çalışıyorum. O da bana bir şey söylemedi.
E sen de söyleseydin deneme çekimine geldiğini. O seni bambaşka biri sanmış.
Garson olacaksın dedi. Kostüm giydirdi bana. Ağı da düşük bunun.
Ay evet o berbat bir şey.
Hayır bir de herkesin içinde bağırdı bana. Ben buraya kendime bağırttırmaya gelmedim. Zaten o toparlak görmüştü beni ofise geldiğinde. Tanıyor beni.
Kardeş bak uzattın ama. Hem sen deneme çekimine girmeyecek misin? Ezber falan geçsene.
Şimdi duygusal bir travma yaşıyorum ya ben. Onu böyle yönetmeni yapımcıya falan söylesek de eğer performansım düşük olursa düşük oynaması normal çünkü kız duygusal travma yaşıyor desek.
Kardeş bak uzattın ama.
Bu sonuncusunu ben anladım ama fark ettim evet.
Waterboy da oldum sayende.
Vedat bir sus ya, bir sus.
Hayır, hani ben artık sette yapmadığım iş kalmadı diyebilirim diyerekten öyle sevinç şeysiyle şey yaptıydım.
Deneme çekimi ne zaman başlayacak?
Birazdan.
Sadi geldi mi?
Yoldadırlar.
CD yanında mı?
Ben de. Bir dost yazdım üstüne sonra cebine.
Mesut mu?
Pek sanmıyorum. Belki biraz heyecanlı ama bir mesutluk göremedim şahsen ben.
Onu demiyorum. Şu gelen Mesut değil mi?
Şimdi bu gördüğünüz arkadaşlar bunlar oyuncu.
Lan Mesut'a bak. İhtiyar heyetiyle mi gelmiş o?
Ahmet, hemen geleceksin değil mi lan?
La oğlum çabucak gidip geleceğim. Ne ara geldin diyeceksiniz. Yeminle ya.
Bak sen olmadan yapımın karşısına çıkmayız ha ona göre değil mi abi?
Çıkmayın zaten oğlum. Salisesinde buradayım ya. Hadi açın arabanın önüne gideceğim hadi. La açsanıza arabanın önünü. Ne oluyor lan?
Ahmet, bunun ne anlama geldiğini biliyorsun değil mi kardeşim? Karavanımız var artık ya. Üçümüze bir tane ama olsun. Karavanımız var artık ya. Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be?
Gol! Gol Murat abi gol! Gol Ahmet gol! Sadi Ahmet Murat bir, diğerleri sıfır. Şimdi onlar düşün. <laughs>
Gazi'den beri böyle bir şey görmemiştim lan. Hiç değişmemiş. Bunlarda tuvalet de var biliyor musun? Ama büyük abdestini yapmıyorsun oğlum buna. Ayıp. Gideri yok. Asfalta yapışıyor.
Karavanımız var artık ya. Olsun ben de ne yapayım? Akşama kadar tutarım. Otele gittiğimde otelde yaparım. Misafirim geldiği zaman burada ağırlarım. Kostümlerimi sokağın ortasında ayazda değil burada giyinirim. Aralarda dinlenirim, çalışırken burada uzanırım. Karavanımız var artık ya.
Gümrükten karavana bir başarı hikayesi. Sadi Celil
Başardık lan o zaman.
Lan bu karavan bizim için milat olacak oğlum. K0 lan bugün. Karavandan önce bir dündü, karavandan sonra bir yarın lan.
Ben hemen Samsun'u arıyorum abi.
Arama, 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 arama.
O zaman dur, ben muhtarı bir arayayım.
Arama, muhtarı arama. Ne yapalım biliyor musun? Ahmet, Murat, Sadi için üçlü çek, çektir lan!
Oo! Oley! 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 La oğlum bunun tuvaletinin gideri hakikaten dışarıdaymış ya lan.
Murat abi!
Yariva, yariva, portissere, portissere, lamba. Ne yapıyorsunuz lan burada lambalar? İçeri geçsenize. Seçmeler başlıyor. Çok iyi düşündü bunu Şenol Bey. Adam limuzini satıp kendine karavan almış yalan. Sıkılırsam içeri geçer uyurum diyor. Neyse, çok sıkıştım ben. Bir yılanı kusturayım, sonra konuşuruz. Hadi adios.
Hayır. Hayır.
Ben buradan nasıl ineceğim ya?
Anneciğim, seçmeler burada yapılacak.
Ne kalabalık abi ya.
Normal be oğlum.
Ha Rüstem abiye bak. Bak şuranın yaş ortalaması ortalama 1500 falan. Ambulans var mı acaba?
Vallahi bilmiyorum ki Sadi. Şey yapalım, ne yapalım? Bacım bak sen şuraya gidiyorsun, çay kahve içiyorsun, tamam mı? Biz sana gerekirse haber vereceğiz. Bu da çok pis yapıştı bize ya.
Sadi abi ne yapıyorsun? Kurban oldum.
Ne haber kız? Sen ne yapıyorsun?
Murat abi ne haber? Sadi abi ne yaptın ya? Arkadaşlar Çağlar rolü için gelenler şu tarafa doğru yönlenebilirler mi acaba?
Sadi Allah aşkına biz burada ne yapıyoruz la? Hadi odaya geçelim.
Abi Çağlar rolü diyor ya. Nerede kaldı bu Faruk K?
Gelir gelir. Oğlum sen bir sakin ol az ya. Allah Allah.
Hala senin ne işin var burada Allah aşkına ya?
Ne demek ne işin var Sadi? Salihçim istedi geldim.
Salih?
Cim?
Bom bom. Menajerimle geldim. Bir nevi velim yani. %5,5'a anlaştık. Abav! Sen ne kadar çok para veriyormuşsun lan Tülay'a. Seni sektörü bilmez seni.
Burada bir sopa falan yok mu ya?
Ya hala menajerin seçmede ne işi var? Niye geldin sen?
Sen safsın Sadi saf. Bunlar menajer yok derler. Kendi menajerlerini getirirler. Bir kontrol etmekte fayda var çocuğum.
Hadi biz içeri geçiyoruz. Siz oyalanın Zehra ile. Çay, kahve, mavi bir şeyler ayarlayın. Hadi. Menajerin seçmeye gelmesi çok saçma ya.
Lan fena mı oldu oğlum? Ayrıca Ahmet'le Melek nerede? Azıcık havamı atayım onlara.
Sadece daha fazla istersen oyalanmayalım. Hadi abisi, hadi.
Ha ben de geliyorum. Şenol Bey dedi sen de gel dedi. Gel bize dedi enstrümanını göster dedi. Yani eğer benim düşündüğüm şeyi kastettiyse bugün hepimiz için çok sıkıntılı olacak ha.
İyi madem, hadi sen de gel.
Hadi Allah zihin açıklığı versin Salihciğim.
Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Yorulmuşsundur. Nasıl etsem de yıkasam ayacıklarını. Ne gül suyum ne gümüş leğenim var. Susamışsındır. Buzlu şerbetim yok ki ikram edeyim. Acıkmışsındır. Beyaz keten örtülü sofralar kuramam. Memleket gibi yoksuldur odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin. Ayağını bastın odama. 40 yıllık beton çayır çimen şimdi. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. Ağladın, avuçlarıma döküldü inciler. Gönlüm gibi zengin, hürriyet gibi aydınlık oldu odam. Hoş geldin kadınım benim. Hoş geldin.
Bak bu çocukla beraber başladık sektöre. Çocuk şimdi gençlik dizisinde başrol.
Ya Ahmet nerede dedim ya la.
İşi varmış, birazdan gelecek.
Ha. Yok yani benim merak ettiğimden değil yani. Anahtarı kime verdiyse artık o merak etsin. Sadece toplantı falan var diye ondan merak ettim yani.
Merak etme zaten Salih. Adamın peşini de bırak.
Adamın peşi... Adam... Ben... Ya arkadaş ben adam... Bir defa bak. Ben menajer olarak meleğe bile gitmedim. Siz şahitsiniz, gördünüz. Onu ben süründüreceğim. Köpeğim olacak o benim köpeğim.
Ya halamdan ne istedin Salih abi ya? Halam anlamaz ki bu işlerden. Biz ona Zehra ile oyalansın diye söyledik.
Ya arkadaş halan senin menajerin olduğundan beri senin kariyerinde nasıl bir yükseliş oldu? Sen farkında değil misin lan? Bir şey diyeceğim ya, bu dışarıdaki karavanı Ahmet'e mi getirmişler? Ben de kendi meseleme, menajerimle konuştum yani.
Salih az bir sus da motorun soğusun Allah aşkına ya. Şuraya iş için geldik oğlum ya. İşe odaklanın biraz ya. Birazdan Çağlar rolüyle ilgili seçmeler yapılacak. Şenol Baytar gelecek yapımcı. Sıkıştıralım siz sağdan ben soldan. Faruk K seçilsin diye bastırmamız lazım. Anlaşıldı mı Salih?
Anladım. Aynen Johnny Wayne. Zaten benim eski mesleğim değnekçilik. Peki bizim bundan kârımız ne olacak?
Hakikaten ya bizim ne kârımız olacak o işten?
Çıkın lan dışarı. Terbiyesiz herifler. Siz ne kadar küçük insanlarmışsınız lan. Çıkın dışarı lan. Ben kendim sıkıştırırım.
Pardon tek başına zor olmaz mı ya Murat abi? Ha? Ne yapacaksın, sarılacak mı? Kucak dansı mı yapacaksın?
Ona lan CD'm var orada, o ne?
Hakikaten bu ne ya? Bir dosya yazıyor Allah Allah. Sen onu nasıl gördün ya? Nereye bakıyordun sen demin?
Koreografiye baktı ben.
Ha. Murat abi sen mi koydun bunu?
Yo.
Allah Allah, benim öyle çok dostum da yok ama. Merak ettim şunu ya. Ben bilgisayar ayarlatayım Vedat'a da bir izleyeyim şunu, geliyorum.
Tuttunuz mu lan saat? Kaç salise? Gecikmedim değil mi?
Yok yok, daha kimse gelmedi.
Salih abi de burada.
Ya Muratçım ya, bu yazda ne kadar çok sinek yaptı ya. Hala gitmedi sinekler, farkında mısın? Vız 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 duyuyorum yani.
Muratçım lafını kullanmazsak Murat dersek sevinirim Salih. Hatta mümkünse Murat Bey. Hani çalışıyoruz ya, business.
Şşş. Şşş. Barışmıştık lan hani, ha?
Ya bak hala duyuyor musun ya? Ya bir ilaç milaç yok mu şunu sıkayım ağzına yüzüne?
Şu var ya şu.
Hangisi?
Saçlı olan. Yapımcının kızıymış. Tanışıyorum ben bütün ekiple. Hobbit var bir de sağa sola bağıran. Kız ona bir afralar, bir tafralar. Hobbit ağzını açamadı. Kız dedi, he dedi. Bak bak şuna. Şuna bak, şuna bak, şuna.
Hangisi?
Gel olan. O da Rüstem Bey. O da yapımdan. Hobbit'in altında çalışıyor galiba. Yazık ya. Ona da çay veremedim. Ama iyi adam, nazik adam. Ben de kızıyorum bekletilmeye ama ne yapacaksın? Bu işler böyle. Bir keresinde 12 saat bekledim taksi demek için. 12 saat. Tek repliğim oydu, taksi. Ama çok güzel taksi demişim. Yönetmen çok beğenmişti.
Hanımefendi, biraz replik baksam.
Aa bak tabii bak. Tecrübelerimi aktarıyorum. Yararlansana.
Hop, hop, aman dayıcım değmesin yağlı boya.
Bak bu da Hobbit. Biraz tombik ya, azıcık da kısa, o yüzden Hobbit diyorum ona ben. Tanışıyoruz kendisiyle.
Gereksiz masraf, prodüksiyonu zorlar.
Bu yeniden doldurma işi çok saçma bence. Aksine mürekkep israfı.
Ha o mu? Ben onu Vedat'a eziyet olsun diye yaptırıyorum.
Adam duydum bildiği halde yine de yapıyor ya.
Geçen gün Ecevit'e atar yapmış. Atar yaparken de benim laflarımı kullanmış. Dön be dön, dön dön. Bol kağıt, az plastik, gani gani sunta. Nedir bu Zehra? İdeal ve ucuz dekor. Bunları öğreneceksin, rol modelini iyi izleyeceksin.
Resimler orada.
Ha, burada mı?
Oo.
Kimler teşrif etmişler? Buyurun buyurun, oturun.
Öyle bir bakalım demiştik biz ama.
İyi yapmışsınız. Siz de mi geldiniz?
Geldik.
Ne yapıyorsun? O eli çekelim yalnız.
Oo Ahmet Bey, Feride Hanım'ı bırakıp nasıl gelebildiniz?
Boş ver ya.
Freddy nöbette olduğu için kabustan çıkabildik.
Sen ne dedin Salih abi Feride için az önce?
Tamam tamam bırak ya. Adam işte kıskanıyor Feride'yi.
Ulan ben Freddy'nin nesini kıskanayım lan? Jason mıyım ben?
Sadi hala konuşuyor bak.
Boş ver abi, boş ver.
Arkadaşlar, arkadaşlar özel meselelerinizi başka zaman konuşun. Arkadaşlar, geçmişte aramızda bazı tatsızlıklar yaşanmış olabilir. Ama...
Gelmişini geçmişini sikeyim ben seni.
Ne dedin sen?
Gelmişini geçmişini sikeyim ben senin.
Bana mı dedin? Bana mı dedin?
Ay, öyle bir şey demedim ya. Öyle bir şey der miyim? Demedim. Öyle bir şey dedim. Geçmişe mi yok bakmak lazım dedim.
Neyse, neyse tamam. Biz bugün buraya tertemiz, bembeyaz bir sayfa çekmeye geldik. Arkadaşlar, vakit birlik olma vaktidir. Vakit zor başarmanın vaktidir. Arkadaşlar, biz bu tekere çomar sokar, bu oyunu bozarız. Biz de yiyeceğiz bu reklam pastasından. Yedirtmem kimseye lan bu pastayı. Yedirtmem. Bir dilim ben de yiyeceğim. Ben de yiyeceğim bu reklamdan. Ben de. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Evet, sözü patronumuz, para babamız, babaların babası Şenol patronumuza bırakıyorum. Expecto patrona!
Ne yapayım ben? Uzayayım mı topuk yaylasına doğru ha?
Sen de gülsene lan.
Ya ben aranızda bir espri de şey yapmadım ama şimdi güleyim.
Gül lan gül. <laughs>
Hay Allah ya.
Arkadaşlar şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Hakkı Bey olmasaydı benim işim çok zordu. Hepinizin bildiği gibi bir işletmede karı bulmak için satış fiyatından maliyeti çıkartmak gerekiyor. Bu yüzden karı arttırmak için ya maliyeti düşüreceğiz ya satış fiyatını yükselteceğiz.
Karı mı dedi o?
Karı demedi oğlum, kârı demek istiyor. Şapka koymayı sevmiyor demek ki şapkasını sevdi.
Satış fiyatını arttıramayacağımıza göre maliyeti yüksek tutmak karı düşürmek demektir.
Karı düşürmek dedi işte onu anlatıyor.
La oğlum niye karı desin adam? Kârı demek istiyor ya. Allah Allah, adam niye şifreli konuşsun oğlum? Önce şu ağzını yüzünü sil salak.
Bu maliyet konularında ben çok kısa zamanda eğer üniversiteye gitseydim bilgi, birikim, deneyim konusunda Hakkı Bey'den edindiğimin yarısını öğrenemezdim. Hakkı Bey çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla şirketimizin bundan sonraki amacı karı arttırmaktır.
Karı! Karı!
Ne oluyor la ezik?
Boş ver ya.
Karı!
Sapıttı oğlum.
Karı! Karı!
Sen de o zaman.
Karı!
Uzun zamandır böyle bir vakayla karşılaşmıyordum. Hastayı entübe etmemiz gerekebilir. Sakin ol, sakin ol. Haydi kulum. Cyndi Lauper. Samantha Fox.
Nadide Sultan desin.
Nadide Sultan. Burcu Esmersoy. Şok tedavisine geçiyorum. Dilberay. Her gece rüyamda içinde senin, hep seni görmek zorunda mıyım? Her gece rüyam.
İşe yaramıyor. Hırkanı ver. Hırkanı ver.
Çabuk çabuk. Vedat'ı kaybediyoruz.
Kokla.
Yalnız benim değil, annemin hırkası o.
Şifa niyetine efendim, şifa niyetine. Kokla. Kokla. Hadi Vedo, kokla. Benimle kal. Benimle kal dostum. Benimle kal. Kokla. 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 Hadi Vedat. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Başardık. Bizimle beraber. Hadi. Şimdi gidelim seninle ayran içelim. Sonra da Dailymotion'dan videolara bakarız. Hırka bizde kalabilir mi?
Tabii tabii, ben istemem zaten artık onu.
Sağ ol. Biz lazım olursanız ararız.
Yardımcı olabildiysem ne mutlu.
Ya biz nasıl insanlarla arkadaşız Sadi ya?
Boş ver abi, boş ver, boş ver.
Ne oluyor amına koyayım ya? Bir şey anlatıyoruz burada. Evet neyse, anladığınız gibi işler yolunda gidiyor, fena değil. Yarın kanallarla görüşmeye başlıyoruz. Ahmet, Murat, Sadi ve Ecevit Hanım. Yarın öğlen burada olun.
Boş ver ya.
Öğlen mi?
Öğleneceğin şeyler var, evet. Yarın herkes burada olsun. Aksatmayın, hep beraber topluca gideceğiz, tamam mı? Hadi şimdi herkes işine gücüne baksın.
İşinize, tipinize, dilinize, yüzünüze, ağzınıza, burnunuza azıcık dikkat.
Elimize belimize.
Elinize belinize. Öyle gece hayallerde mayallerde dolaşmayın. Adam gibi uyuyun, öğlen burada olun.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar